Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni bir içerikle sizlerin karşınızdayız. Gördüğünüz gibi scooter'ımla, ismini de Max koyduk. Bu scooter'ımla sizlere yani sizlerle birlikte sürüş videomuz gelecek. Hazırsanız scooter'ı size bir tanıtalım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Kusura bakmayın görüntü sarsıntılı olursa. Çünkü kamerayı yani elimle tutuyorum. O yüzden sarsıntılı olursa kusura bakmayın. Şöyle geçelim. Geçelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu an hızlandık bayağı, çok da hızlı gidemiyorum. Çünkü bir elimde kamera var. Bir elimde de scooter kullanıyorum. O yüzden biraz hızlı, yani riskli olur. Bu arada arkadaşlar, bu videonun çok daha düzgünleri olacak. Bir aparat alacağız. Aparat sonrası çok daha düzgün olacak. Şu an 15'e gidiyoruz. Çok basamıyorum. Şu an çok rüzgar var. Gidiyoruz bayağı yani. Arada sırada offroad videolar, arada sırada scooter sürüş videoları sizlerle olacak. Şu an bayağı hızlandık. Şu an 15, şu an 10'a düştük mesela. Gazı bıraktım çünkü. Yine ses. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu an bayağı bir bastık arkadaşlar. Hepsi sizler için. Gidiyoruz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 15'te gidiyorum. Birazdan tam gaz basacağız. Yol boşalsın. Biraz yüklendik gaza. Şimdi böyle yüklenelim biraz. Hızlandık bayağı mesela. Şimdi 20'ye düştük. 15. Benimle işte kamera olduğu için çok hızlı gidemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama aparatı aldıktan sonra son gaz devam ki. Ama şimdilik sadece son gaz basamıyorum.
Gördüğünüz gibi tek elle sürüyorum. Scooter videolarını da severseniz yorumlarda belirtin. Devamı fazlasıyla gelecektir. Gidiyoruz, görüyorsunuz. Bir iki üç tur daha atalım. Bayağı bir rüzgar var. Şimdi biraz yüklenelim. Gidiyoruz. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Sizler için bu rüzgarlı havada tek elimle sürüyorum. Şimdi yükleniyorum sizler için. Görüyorsunuz şu an 20, az önce 23 falan bastık. Arkadaşlar şu an bu arada 25 basıyor normalde. Yazılım yaptırayım mı yaptırmayayım mı? Yazılım yaptırsam da 32 basacak. Sizlere soruyorum. Yorumlarda belirtin. Şöyle. Görüyorsunuz. Güzel gidiyoruz. Son turumuzu da atalım. Ondan sonra kapanışımızı da yapalım. Şimdi burada bir duble gaz basalım 25. Şu an 25 basıyorum arkadaşlar. Şu an gazı çektim. Yavaşladı. Evet arkadaşlar, birinci turumuzu da tamamladık. Ve kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi scooter sürüş videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi scooter'ımla birlikte yine sizlerle bir sürü videomuz olacak. Evet, like ve abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz.